Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza beşinci ünite değerlendirme sorularının çözümleriyle devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Açının köşesi nokta nokta modelidir. Çocuklar, açının köşesi açıyı oluşturan ışınların başlangıç noktası olduğu için bir nokta modelidir. Cevabımız B seçeneği olur. İkinci sorumuzda aşağıda üçgen ile belirtilen açı ölçülerinden hangisi yanlış hesaplanmıştır demiş. A seçeneğinde yetmiş derecelik açıyla üçgen ters açılardır. Ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Doğru hesaplanmıştır. B seçeneğinde kırk beş derecelik açı ile üçgen komşu bütünler açılardır. Toplamları yüz seksen derecedir. yüz seksen dereceden kırk beş dereceyi çıkardığımızda üçgen yüz otuz beş derece olarak bulunur. Bu da doğru hesaplanmıştır. C seçeneğinde kırk derecelik açı ile üçgen komşu tümler açılardır. Komşu tümler açıların toplamı doksan derecedir. doksan dereceden kırk derece çıkarılırsa üçgen burada elli derece olarak bulunur. Bu da doğru hesaplanmıştır. D seçeneğinde ise üçgen ile otuz beş komşu tümler açılardır. Toplamları doksan derecedir. doksan dereceden otuz beş derece çıkarılarak üçgen bulunur. Burada yüz seksen dereceden otuz beşi çıkarmış. İşte bu yanlış hesaplanmıştır. Cevabımız D seçeneği olur. Üçüncü sorumuz noktalı kağıtta verilen A açısına eş olan bir açıyı sağ taraftaki noktalı kağıda çiziniz demiş. Çocuklar, A açısını öncelikle ölçmeliyiz. Sonrasında çizmeliyiz. Bakın, A noktasından başlamış ışınlardan birisi ve yatay olarak noktalar üzerinden devam etmiş. Dolayısıyla biz sağ tarafta bir nokta belirleyip bir kolunu yatay noktalar üzerinden çizebiliriz. Diğer kolunu çizerken ise eğik çizildiği için burada bir nokta belirleyeceğiz bu ışının üzerinde. Herhangi bir nokta olabilir. Yani bu ışının noktalardan geçtiği yerlerden birini tespit edeceğiz ve A noktasına olan konumunu belirleyeceğiz. Yatay ve dikey noktalarla gideceğiz tabi. dört birim sola, bir, iki, üç, dört birim aşağıya geldik. Yani A noktasından belirlediğimiz konuma gitmek için dört birim yukarıya, dört birim de sağ tarafa gelmeliyiz. Buraya bir nokta koyacağız. Sonra açının köşesini oluşturacağız. Yani diğer ışınımızın başlangıç noktasından bu noktadan geçecek şekilde bir ışın çizeceğiz. Ve bu iki açının birbirine eşit olduğunu göreceğiz. Buraya A diyorsak burası da A derece olacak.
Dördüncü sorumuzda bir dik açının bütünleri olan açının ölçüsü kaç derecedir demiş. Dik açı nedir? doksan derecelik açıdır. Bütünleri nedir? Bütünleri de yüz seksen dereceye tamamlayan açıdır. Yani yüz seksen dereceden doksan dereceyi çıkardığımızda doksan derece olur. Dik açının bütünleri doksan derecelik yine bir dik açıdır. Cevabımız D seçeneği olur. Beşinci sorumuzda yandaki şekilde verilen K, M ve N doğrularına göre aşağıdaki açılardan hangi ikisi ters açı değildir demiş. Burada açılarımızı çizelim. F O E açısı. Bakın O ortada olduğu için açının köşesi O noktası olacak. F'den O'ya, O'dan E'ye geleceğiz. Bu açıyla D O C açısı D'den O'ya, O'dan da C'ye geleceğiz. Çocuklar burada ters açı yoktur. Neden yoktur? Çünkü F O E açısı burası iken bu açının ters açısı B O C açısıdır. Yani bu doğrularda kırılma olmamalıdır. Dolayısıyla şurada bir kırılma var gördüğünüz gibi şu tarafa doğru. Bu açılar ters açılar değillerdir. Cevabımız A seçeneği olur. Bir tane de ters açı örneği gösterelim. B seçeneğinde A O B açısı, A O B burası, E O D açısı ile ters açı mıdır? Ters açıdır. Çünkü iki doğrunun kesişmesi ile oluşan ters yöne bakan açılar ters açılardır. Ölçüleri de bu arada birbirine eşittir. Cevabımız burada A seçeneği olur. Altıncı sorumuz bütünlerinin ölçüsü yüz otuz derece olan açının ölçüsü kaç derecedir demiş. İki açının toplamı yüz seksen derece ise bu açılara bütünler açılar deriz. Bir tanesi yüz otuzmuş bakın. Yani bütünleri yüz otuz imiş. A açısının bütünleri yüz otuz derece ise toplamları yüz seksen derece olacak. Toplama işleminde verilmeyeni bulmak için toplamdan verilen toplananı çıkarırız. Yani yüz seksenden yüz otuzu çıkardığımızda açımızın elli derece olduğunu buluruz. Cevabımız C seçeneği olur. Yedinci sorumuzda yukarıda verilen üçgen ve paralel kenarlardan bir ke-, kenarlardan bir kenarına ait yüksekliği yanlış çizilenleri belirleyiniz demiş. Çocuklar şimdi burada da şunu yapacağız. Bakın bu yükseklik ilk şeklimizde üçgenin yüksekliği, geniş açılı bir üçgen. Bu çizdiğim kenarın karşı köşeden indirilen dik doğru parçasıyla oluşturulan yüksekliğidir bu. Yani bir kenarın yüksekliği karşı köşeden o kenara indirilen dik doğru parçasıdır. Bu geniş açılı üçgen olduğu için bu noktalar üzerine, yani bu kenarımızın üzerine dik olarak bir dikme çizemiyoruz. Dolayısıyla uzantısına çizeriz. Burada yükseklik doğru çizilmiştir. İkinci üçgenimizde çiziyorum şimdi bakın. Bu kenarımıza ait yükseklik karşı köşeden indirilen dik doğru parçasıdır. Bu da doğru çizilmiştir.
Diğer bir şeklimiz paralel kenar dörtgen. Paralel kenar dörtgende bir kenarın karşısındaki paraleli olan kenarla arasındaki uzaklık yüksekliktir. Bakın şurası yüksekliktir ama dik doğru parçası çizeceğiz. Burada ne yapmış? Bu kenarın uzantısına karşı köşeden bir dik doğru parçası çizmiş. Burada da doğru çizilmiştir. Diğer bir paralel kenarımızda bu kenara ait yüksekliği çizmek için karşı köşeden ya da karşı kenarın herhangi bir noktasından dik doğru parçası indirilmelidir. Burada kırmızı çizgiyle çizilen doğru parçası dik olmamış. Bunun yüksekliğini şu şekilde çizseydi bu kenarın uzantısına o zaman olurdu. Ama yanlış çizilmiş. Buraya yanlış yazalım. Diğer bir şeklimiz yine paralel kenar dörtgen. Bu kenara ait yükseklik karşı kenarla arasındaki uzaklıktır. O da dik doğru parçasıyla çizilir. Bu da doğru çizilmiş bir yüksekliktir. Dar açılı üçgenlerde yüksekliklerin hepsi üçgenin içindedir çocuklar. Burada çizilen bu doğru parçası yükseklik değildir. Yani yanlış çizilmiştir. Nasıl çizilmeliydi? Şu şekilde çizseydi olurdu. Bakın bu kenara ait yüksekliği çizmek istemiş. O zaman buradan böyle dik bir doğru parçası indirmeliydi. Bu da yanlış çizilmiş diyoruz. Evet, bakalım, belirledik. Bu kadar. Sekizinci sorumuz dört buçuk dekarlık arazinin yirmi yedi buçuk arlık kısmına kültür merkezi yapılırken kalan arazinin beşte üçlük kısmına otopark yapılmıştır. Buna göre otopark yapılan alan kaç metrekaredir demiş. Burada bize sonucu metrekare olarak sormuş. Dolayısıyla buradaki dekarı arı metrekareye çevirmemiz gerekir. dört tam onda beş dekar kaç metrekaredir? Çocuklar bir dekar bin metrekareye eşittir. Aynı zamanda dekar dönüm de demektir. dört tam onda beş dekarı metrekareye çevirmek için bin ile çarparız. Bir sayıyı ondalık gösterimi bin ile çarparken binin üç sıfır olduğu için virgülü üç basamak sağ tarafa kaydırırız. Peki dört tam onda beşte üç basamak sağ tarafa kaydıracak kadar basamak yok. Ne yaparız o zaman? dört tam onda beşin virgülünü bir basamak sağa kaydırdığımızda kırk beş olur. Bakın bu binin bir sıfırı yerine bir basamak sağa kaydırdık. Kalan iki sıfırı da yanına ekleriz. dört bin beş yüz metrekaredir. Ya da bunu anlamadık diyorsanız ondalık gösterimlerde ondalık kısmın sağ tarafına istediğimiz kadar sıfır koyabiliriz. Değeri değişmez. Virgülü üç basamak sağa kaydırdığımızda da dört bin beş yüz metrekare olur.
yirmi yedi tam onda beş arı da metrekareye çevirelim. Bir ar yüz metrekaredir. yirmi yedi tam onda beşi yüzle çarparsak metrekareye çevirmiş oluruz. Yüzle çarparken de yüzün iki sıfırı olduğu için virgülü iki basamak sağ tarafa kaydırırız. Yani yirmi yedi tam onda beşi yirmi yedi tam yüzde elli yazabiliriz. İki basamak sağ tarafa kaydırdığımızda virgülden kurtulur. iki bin yedi yüz elli metrekare olur. Şimdi sorumuzu tekrar okuyalım. dört bin beş yüz metrekarelik arazinin iki bin yedi yüz elli metrekaresinin kısmına kültür merkezi yapılırken kalan arazinin beşte üçlük kısmına otopark yapılmıştır. Çocuklar dört bin beş yüzden iki bin yedi yüz elliyi çıkaralım. Çünkü buraya kültür merkezi yapıldı. Kalan arazi ne kadar? Öncelikle onu bulalım. sıfır, ondan beş çıktı beş. Burada dört, on dörtten yedi çıktı yedi. Ee, tabii buradan bir onluk aldık. üçten iki çıktı bir. bin yedi yüz elli metrekarelik boş alan kaldı. İşte buraya da kalan bu arazinin de beşte üçüne otopark yapılmış. bin yedi yüz ellinin beşte üçünü bulalım. Kesirlerle çarpma işlemini biliyorsanız ne yaparsınız? Çarparak bulursunuz. Önce bir çarparak bulalım şimdi. beşte üçünü bin yedi yüz ellinin beş ile bin yedi yüz elliyi sadeleştirelim. beşi beşe böl bir. bin yedi yüz elliyi beşe bölersek üç kere var, beş kere var, sıfır. üç yüz elli. üç yüz elli ile de üçü çarptığımızda bin elli metrekarelik kısmına da otopark yapılmış deriz. Hocam ben bunu anlamadım diyorsanız bin yedi yüz ellinin üç bölü beşini bulmak için bin yedi yüz elliyi paydaya böleriz beşe. üç kere var. Sonrasında iki kaldı. yirmi beşte beş kere var. sıfır. Çıkan sonucu da yani üç yüz elliyi de payla çarparız. üç ile çarptığımızda da yine bin elli metrekarelik kısma otopark yapıldığını buluruz. Cevabımız burada ne olur? C seçeneği olur. Dokuzuncu sorumuz paralel kenar ve üçgenler ile bu paralel kenar ve üçgenlerin alanları eşleştirildiğinde hangi alan ölçüsü açıkta kalır demiş. Paralel kenarın alanı bulunurken bir kenarı ile o kenara ait yükseklik çarpılır. Bakın burada yirmi santimetrelik kenarın yüksekliğini biliyoruz. Karşı kenarla arasındaki uzaklığı biliyoruz. Dolayısıyla yirmi ile sekizi çarpacağız. Alan eşittir yirmi çarpı sekizden yüz altmış santimetre karedir. Bu arada çocuklar on santimetrelik kenarı vermiş ama bu on santimetrelik kenarın yüksekliğini vermemiş. O yüzden bu on santimetreyi kullanmadım. Hangi kenarı veriyorsa, hangi kenarın yüksekliğini veriyorsa o kenarla yüksekliği çarparak buluyoruz. Şimdi eşleştirin demişti. yüz altmış santimetre kare ile bu paralel kenarı eşleştirebiliriz.
Diğer bir şeklimiz üçgen. Üçgende de yine bir kenar ile, bakın buradaki yirmi beş santimetrelik kenar ile yüksekliğini çarparak alanı bulabiliriz. Ancak bu kenarın yüksekliği verilmemiş. Hangi kenarın yüksekliği verilmiş? otuz santimetrelik kenarın yüksekliği verilmiş. Karşı köşeden indirilen dik doğru parçasıdır. Alanı bulunurken üçgenin bir kenarı ile otuz, bu kenarın yüksekliği çarpılır yirmi, ikiye bölünür. Buna şunu da diyebiliriz. Taban ile o tabana ait yüksekliğin yarısıdır. Yani o tabana ait yüksekliğin çarpımının yarısıdır. Burada sadeleştirme yaparsanız işiniz kolaylaşır. yirmiyi ikiye böleriz on, ikiyi ikiye böleriz bir, otuzla da onu çarptığımızda üç yüz santimetre kare olarak buluruz. Üçgeni de üç yüz santimetre kare ile eşleştiriyoruz. Diğer bir üçgenimizde yine bakın yükseklik verilmiş. Hangi kenarın yüksekliği verilmiş? otuz beş santimetrelik kenarın karşı köşeden indirilen yüksekliği verilmiş. Dolayısıyla biz burada alanı bulurken otuz beş ile otuz beşin yüksekliği olan on santimetreyi çarpıp ikiye böleceğiz. Alan eşittir otuz beş çarpı on bölü iki diyeceğiz. Buradan iki ile onu sadeleştirelim. beş bölü bir olur. beş ile de otuz beşi çarptığımızda yüz yetmiş beş santimetre kare olarak bulunur. Buradan da bununla eşleştiriyoruz. Hangisi açıkta kaldı? Açıkta kalan bu. onuncu sorumuzda Nevzat Bey'in dikdörtgen şeklindeki tarlasına ektiği ürünler ve tarlanın bazı ölçüleri yukarıda verilmiştir. Tarla planında domates, fasulye, biber, kabak ve salatalık ekili alanlar dikdörtgen olduğuna göre tarlada ekili olmayan alan kaç metrekaredir demiş. Evet, ekili olmayan alanı bulacağız. Tüm alandan ekili olan kısmı çıkararak bulacağız tabii. Tüm alanı bir belirleyelim. Çocuklar burada dikdörtgen şeklinde bir tarla var. Şu şekilde belirleyelim. Dikdörtgen şeklindeki tarlanın alanı, yani tüm alan diyelim, kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Kısa kenarımız elli metre çarpı uzun kenarımız da yüz metre. Bir sayıyı yüzle çarptığınızda yanına iki sıfır yazarsınız. beş bin metre karelik bir tarla var. Fasulyenin alanını bulalım şimdi, fasulye ekili alanı. Çocuklar burada kısa kenar on metre, uzun kenar yirmi beş metre olan bir dikdörtgen var. Buraya yazıyorum. Fasulye kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. on çarpı yirmi beşten iki yüz elli metrekare. Biber ekili alan da kısa kenarımız yine on metre, uzun kenarımız otuz metre.
on çarpı otuzdan üç yüz metre kare. Başka verilenler neler var? Şimdi bakın, salatalık ekili alanın, domates ekili alanın kenarları gösterilmemiş. Biz bulacağız onu da. Nasıl bulacağız? Bir tarlamızın uzun kenarı elli metre iken burada on metresi fasulyeye gitmiş. Geriye kalan kırk metresi de domatesin bulunduğu dikdörtgenin uzun kenarıdır. Yine fasulyenin uzun kenarı yirmi beş, domatesin de uzun kenarı yirmi beş metreye eşittir. Sonrasında kabak uzun kenar elli metre. Burası on metre olduğu için burası da kırk metre. Biberin uzun kenarı otuz, kısa kenarı on zaten bulmuştuk. Salatalığı bulalım. Salatalığın alanını bulmak için kırk metre ile kırk metreyi çarparız. Kare şeklinde gördüğünüz gibi. Bu da bin altı yüz metre kare olur. Domates ekili alanı bulalım. Kısa kenarı yirmi beş, uzun kenarı kırk metre. Çarptığımızda bin metre kare olur. Sonrasında bulunacak başka alan var mı? Fasulyeyi bulduk, biberi bulduk, salatalığı bulduk, domatesi bulduk, kabağı bulalım. Kabağın da kısa kenarı on, uzun kenarı elli metre. on çarpı elliden beş yüz metre kare olur. Şimdi ekili toplam alanı bulalım. iki yüz elli, beş yüz elli, iki bin yüz elli, üç bin yüz elli, üç bin altı yüz elli metrekarelik ekili alan var. beş bin metrekareden üç bin altı yüz elliyi çıkarırsak sıfır, beş, üç, bir. bin üç yüz elli metrekarelik ne olacak? Ekili olmayan alan olacak. Peki. Bu soruyu farklı bir yolla nasıl yapabiliriz? Bakın çocuklar, ekili olmayan alanlar belli. Buraya A diyelim. Buraya da B diyelim. Diğer her taraf ekili. Kenar uzunluklarına ulaşabilirsek direkt de bulabiliriz. Yani buranın tamamı yüz metre. Karşısında burası yirmi beş buradan dolayı. Burası da yirmi beş. Bunları toplarsak yetmiş beş olur. yüzden çıkardığımızda burası da yirmi beş olur. A'nın alanını bulabiliriz. elli çarpı yirmi beşten bin iki yüz elli metre kare olur. B'nin alanını bulalım. B'nin alanı da buradaki on metre bu kenara eşit. Sonrasında bakın burası da on metre. Şu şekilde topladığımızda otuz beş metre. yirmi beş ile otuzu toplayalım. Buraya kadar da elli beş metre. otuz beş ile elli beşi topladığımızda doksan metre. Şu uzunlukta on metre olur. Bu da bir karedir. onun karesi alanını verir. yüz metre karedir. A artı B ekilmeyen alandır. bin iki yüz elli artı yüz eşittir bin üç yüz elli metre kare olarak bulunabilirdi. on birinci sorumuzda aşağıdaki dönüştürmelerde verilen noktalı yerlere uygun sayıları yazınız demiş. Evet çocuklar, şimdi bunu yazmadan önce sıralamayı bir yazalım. Kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare, desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. Bakın burada dönüşümleri yaparken uzunluk ölçü, ölçülerinde onar onar çarpıp onar onar bölüyorduk. Karesi olduğu için artık yüzer yüzer çarpacağız her adımda. Yukarıya çıkarken de her adımda yüze böleceğiz. Şimdi bakalım. beş milyon metrekare nokta nokta kilometre karedir. beş milyonu metrekareden kilometre kareye çevirirken yüze böleriz çocuklar. Öncelikle dekametre kare yaparız. Bir daha yüze böleriz. Her yüze bölmede yüzün yanına iki sıfır ekleyeceğiz. Bir daha yüze böleriz. Kilometre kareye çıkarız. Bu bölme işleminde sıfırları sadeleştiririz. Bakın burada yukarıdan bir sıfır, aşağıdan bir sıfır silerek beş bölü bir beş olur. beş kilometre kareye eşittir. Bu şekilde yapacağız. Peki ikinci işlemimizde sıfır tam onda üç metrekare kaç milimetre karedir? sıfır tam onda üçü metrekareden milimetre kareye bir, iki, üç adımda iniyoruz. Dolayısıyla bir kere yüzde çarpacağız, bir daha çarpacağız, bir daha çarpacağız. üç kez yüzde çarpacağız. Her yüzde çarpmada yüzün yanına iki sıfır ekleyeceğiz. Bakın burada yüzün kaç tane sıfırı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıfırı var. Ondalık gösterimlerle böyle onu, yüzü, bini, onun katlarını çarparken virgülü sıfır sayısı kadar sağa kaydırırız. sıfır tam onda üçü burada neyle çarpıyoruz? bir milyonla çarpıyoruz. altı tane virgülü sağ tarafa kaydırmamız gerekir. Ya da bir tane virgül kaydırırız, üç olur. Buradan bir sıfır sileriz. Kalan beş sıfırı da bunun yanına yazarız. üç yüz bin milimetre kare olur.
sekiz metrekare kaç santimetre karedir? sekiz metrekareyi santimetre kareye çevirirken bakın iki adım iniyoruz. Dolayısıyla yüzde çarpacağız. Bir daha yüzde çarpacağız. İki kez yüzde çarpacağız. dört tane sıfırı var on binin. sekizde on bini çarptığımızda sekizin yanına dört tane sıfır yazacağız. seksen bin santimetre karedir. iki bin altı yüz milimetre kareyi santimetre kareye çevirelim. iki bin altı yüzü milimetre kareden santimetre kareye çevirirken bir adım yukarıya çıkıyoruz. Dolayısıyla yüze böleceğiz. yüze böldüğümüzde iki sıfır buradan, iki sıfır buradan sileriz. yirmi altı olarak buluruz. yirmi altı santimetre karedir. altmış iki bin santimetre kareyi metrekareye çevireceğiz. altmış iki bini böleceğiz tabi. Santimetre kareden metrekareye çeviriyorsak küçük birimi büyük birime çeviriyoruz. Bir adım çıktık desimetre kare, bir adım daha çıktık metrekare. Yani biz iki kez yüze böleceğiz. İki adım çıktığımız için. Buradaki sıfırları sadeleştirelim. iki sıfır yukarıdan, iki sıfır aşağıdan, bir sıfır daha yukarıdan, bir sıfır daha aşağıdan. Dolayısıyla altmış iki bölü on olur. Bunu da ondalık gösterim yazarken onun bir sıfırı var. Virgülün sağ tarafına altmış ikinin ikisini yazarız. altıyı da tam kısma yazarız. altı tam onda iki metrekare olarak buluruz. Şuraları temizleyelim. Diğer bir işlemimizde elli üç dekar eşittir nokta nokta ar demiş. Çocuklar bunu da yazalım. Bakın arazi ölçülerinde hektar, dekar, ar olarak yazılıyordu. Her seferinde de burada aşağıya inerken on ile çarpılıyordu. Küçük birimi büyük birime çevirirken de ona bölünüyordu. Burada dekarı ara çevireceğiz. Dekardan ara bir adım iniyoruz. Dolayısıyla elli üçü on ile çarpacağız. elli üçü on ile çarpmak yanına bir sıfır eklemek demektir. beş yüz otuz ar olur. seksen tam onda dört hektar kaç metrekaredir? Bakın burada da şunu yapacağız. bir hektar on bin metrekaredir. Bunu bileceğiz. Bunu biliyorsak on bin ile çarpacağız seksen tam onda dördü. seksen tam onda dört çarpı on bin eşittir. Virgülü bir basamak sağa kaydırdığımızda sekiz yüz dört olur. Buradan da bir sıfır sileriz. Kalan üç sıfırı da sekiz yüz dördün sağ tarafına yazarız. sekiz yüz dört bin metrekare olur.
sıfır tam yüzde bir dekar kaç santimetre karedir? Burada da çocuklar dekarı metrekareye çevireceğiz öncelikle. Sonra santimetre kareye çevireceğiz. sıfır tam yüzde bir dekarı metrekareye çevirirken biraz önce demiştik, dememişiz, hektarı demişiz. Bir dekar bin metre karedir. Yani bunu ben bin ile çarparsam metrekareye çevirmiş olurum. İki basamak virgülü sağ tarafa kaydırdığımızda buradan iki sıfır sileriz ve virgülden kurtulur sayımız sıfır sıfır bir birdir. Bir tane sıfırımız kaldı. İkisini virgülden kurtarmak için yaz, e, sildik. İki basamak sağa kaydırdık. O kalan bir sıfır da buraya yazıyoruz. Yani sıfır tam yüzde bir dekar on metre karedir. Şimdi de santimetre kareye çevirelim. on metrekareyi yüzde çarparsak desimetre kare, bir daha yüzde çarparsak santimetre kare olur. yüz bin santimetre kareye eşittir. Burada da ar olarak verilmiş. bir ar yüz metrekaredir. Şimdi biz öncelikle ar'ı metrekareye çevirelim. sıfır tam yüzde üç ar'ı yüzde çarparsak metrekare olur. Yüzde çarptığımız ondalık gösterimin virgülü iki basamak sağa kayar. sıfır sıfır üç olur. O da üçtür. Yani burası üç metrekaredir. Metrekareden milimetre kareye çevirirken üçü yüzde çarptığımızda yanına iki sıfır ekleriz. Metrekareden desimetre kareye, bir daha yüzde çarparsak santimetre kareye, bir daha yüzde çarparsak milimetre kareye çevirmiş oluruz. Dolayısıyla üç milyon milimetre kare olarak buluruz. Evet, bu konumuz, sorularımız burada bitti. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.